Değerli izleyenler, Şehirden Haberler programı sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye kaldığı yerden devam ediyor. Sizlere Şarkışla'dan sesleniyoruz. Yanımızda organizasyon sektöründe faaliyetlerini gösteren kadın bir girişimci Seher Hanım var. Seher Hanım, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Gülşah Hanım. Sizler de hoş geldiniz. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun, bizlerdeyiz. Yanımızda bir de Mesut Bey var. Mesut Bey Seher Hanım'ın eşi, en büyük destekçisi. Bir de mikrofonumuzu ona uzatacağız. Onları bir tanıyalım. Mesut Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Sağ olun, bizlerdeyiz. Peki şimdi Mesut Bey'i tanıyacağız. Mesut Bey kimdir? Değerli izleyicilerimiz için paylaşabilir miyiz?
30 yaşındayım. Doğma büyüme Şarkışlalıyım. 2 yıldan bu yana bayan giyim mağazası işletiyoruz eşimle beraber. Eşimin hayalleri olduğu için organizasyon sektörüne de geçmiş bulunmaktayız. Bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz.
Peki yapmış olduğumuz faaliyetler nelerdir? Biz burada ne yapıyoruz?
Biz burada insanların ihtiyaçları doğrultusunda en özel günlerinde yanlarında oluyoruz. Aslında organizasyon denildiği zaman akla düğün geliyor. Ancak biz bunu düğünle de kısıtlamıyoruz. İnsanların ihtiyaçları doğrultusunda yine baby shower'lar, sünnet törenleri, doğum günleri, bekarlığa veda partileri. Bunun yanı sıra da söz, nişan, kına, düğün organizasyonlarında da yanlarında oluyoruz. mas.daisy.organizasyon. Oradan bize
Buradan ulaşım sağlayabiliyorlar size.
Tabii ki oradan ulaşabilirler. Aynı zamanda WhatsApp üzerinden de ulaşabilirler. Oradan da detaylı bilgileri veririz. Biz 2023 randevularına başladık. Buradan herkese duyurulur. Bu şekilde.
Gelinlerimiz elini çabuk tutsun diyorsunuz yani. Peki Mesut Bey, sizlere dönelim. Sevgili seyircilerimize eklemek istediğiniz bir şey var mı?
MAS DESİNG organizasyon olarak insanların en güzel günlerine değer katmayı hedefliyoruz. Diyeceğim bu kadar.
Teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgiler için. Sevgili izleyenler, biz röportajımızın sonuna geldik. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Hoşça kalın.